Merhaba arkadaşlar, bugün Kingdom Rush'ın 22. bölümüyle karşınızdayım. Raider diye bir asker geldi. Yavaşmış, zırhlıymış, 3 tane kalp yiyormuş. Ve uzaktan atıyormuş. Yani uzaktan garip bir şey atıyor. Ne atıyor lan onu? Garip bir şey atıyor. Topuz herhalde. Bir bomba da olabilir. Güçlüye benziyorlar ama. 1000 canları varmış. Bandit falan geliyor. Bu bölümde 2 tane bölüm oynayabiliriz bu arada. Pillogger diye bir asker geliyor arkadaşlar. Ben yeni asker gelene kadar bu videoyu açmayacağım. Alan vuruyormuş, büyülü vuruyormuş. Bir de 5 tane can yiyormuş. Bayağı güçlü galiba. Bu ne oğlum? Ölümsüz bu. <laughs> Evet. Sona geldim arkadaşlar. Sonunda da yeni asker gelmedi. Hiç yeni asker gelmedi bu sefer. Zaten bunlar hemen çok kolay geçtim bu bölümü. Bu askerler eskiden kalma zaten. Mother falan. Tek bu Raider'larla Plaguer'lar birazcık güçlü. Öbürleri o kadar güçlü değil. Dinamit. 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 Ve dinamit. Brigandlar çok güçlü değil. Yeni bölüm daha açıldı arkadaşlar. Bandit Slayer diye. Banditlerin yerine gelmişiz. Bu gizli yerin içerisinde bir şey varmış. Bu gizli yani banditlerin burası yeriymiş. Banditlerin gizli yeriymiş. Buranın içinde bir şey varmış.
Buraya gireceğiz. Zehir yani banditlerin girip gittiği yer. Bandit yeri gibi bir şey. Ana ben para almayı unuttum. Gördüğünüz gibi kale burası da ben para almadım ya. Öyle direkt girdim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Pillager'lar geliyor. Doğru okuyorum galiba. Pillager, Plakor. Bir dahaki bölüm son olacak bu arım. Ya yani. Akşamki bölümde Kingdom Rush'ı bitiriyoruz arkadaşlar. Akşam izleyin. İzleyin. Evet. Bu da bizi izliyor arkadaşlar. Bu kim bilmiyorum. Kimsin sen? Evet. Şunlara bak. İkinci bölümden kalma kurtlar geliyor. Oğlum kurt adamlar geliyor. Kurt adamlar geliyor. Siz şu anda eziksiniz. Ama öyle yani. Bak mağdurlar birazcık iş görüyor da. Mağdurlar birazcık dayanıyor. Bunları doğru okumuyorum. Mradur, Marudur, Mradur. Oğlum siz nasıl okunuyorsunuz? Bayraklar asılmış. Kuleler var. Şu ortadan bir boss gelse şuraları kırıp düşünsenize. Ne güzel olurdu. Havalı bir boss gelse. Ama bu bölümde kesin bir boss gelir ya. Kale çünkü burası. İçinde gizli bir şey var dediğine göre kesin bir boss var. Değil mi? O buraya kadar gelmiş. Ve burada barikatlar var. İki tane savunma yerimiz var. Lord Blackburn'un kalesinde de 3 tane savunma yerimiz var. Yani Lord Blackburn birazcık zor olacak. Bir de Blackburn'u bombayla öldürmeyeceğiz. Umarım çok güçlü bir boss değildir. Yani buraların dibine gelirse tabii onu bombalayacağım yani. Zehir gaz oraya kadar gelmişti. Çünkü bombam bitmişti. Zehir gaz içeri giriyordu ama en azından öldürdük. Zehir gazı. Zehir gaz bayağı güçlü. Tabii öbür bosslar da güçlü de ben bomba kullandığım için onlar direkt ölüyorlar, patlıyorlar. Hala yeni asker gelmiyor. İnatla göndermiyor yeni asker.
Asker yeri kalmadı ki. İki tane asker yeri kaldı. Bir tanesine Lord Blackburn geliyor zaten. Sonuncusu da burada geliyordur herhalde. O da boss olabilir. Tiplere bak ya. Minik minik örümceklerini gönderiyor buraya. Bu arada bu örümcek askerleri böyle sarmaşıkla sarıyor ya bunlar. O sarmaşık gücünü alınca fark ettiyseniz kalelerde orada oturan bir büyücü var. Bakın ağaca dikkatli bakın. O büyücü ayağa kalkıyor. Büyü yapıyor ve adamlar öyle kalıyor. Görürsünüz şimdi. Bak ayağa kalktı. Ve ayağa kalktı. <laughs> Umarım Kingdom Rush Frontiers'te güzel askerler vardır. Hızlı bitmesi gerekiyor. Telefonun şarjı bitiyor. Telefona şu anda şarj tak, powerbank taktım, tamamdır. Daha uzun video çekebilsem bölümleri hiç kesmeden oynayacaktım da 15 dakikadan uzun video çekemiyorum işte. O kötü. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Adamlarımı öldürmüşler. Katiller. 3. bölümün ismi Katillerdi Kingdom Rush'ın. O bölümde de zaten Brigant'la Banditler daha yeni gelmişti bunlar yani. <laughs> Fark ettiyseniz şamanlar hiç gelmiyor ya da ogreler falan. Ve Kingpin hiç <laughs> gelmiyor. Kingpin de hiç gelmiyordu. Evet, Kingpin döverim seni. Kingpin kim lan? Aha. Ya tip ne? Allah'ım tipsiz. King Danis bile senden daha güzel lan. 8000 canım var. Ay dişine bak şunun ya. Şunun kafasına bomba atacağım da atmayacağım, vazgeçtim. Bu şu anda kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Kingpin'in kaçmasına izin vermeyeceğiz.
Demek banditlerin lideri buydu ha. Allah'ım tipe bak. Askerlerin senden daha güzel biliyorsun değil mi? Ama bu can dolduruyor ama yani. Kuleler de yok. Her yeri ben asker kulesi yapmışım. Bomba atmayacağım diyorum ama atıyorum işte. <laughs> Vurun şunun kafasına. Sen King Daniels'ın kardeşi misin? Ya dişleri bile altın ya. Hobbit'te şey vardı. Bir tane kasabanın lideri vardı. Ejderha köyü yakıyordu. O da zaten bota binip bütün altınları gemi neydi? Bota yüklüyor gidiyor. <laughs> Aynı onun gibi. Bu da altını şeyi tekerleğine koymuş altınları. Ben bir defol git ya. Tipe bak. Çirkinliğin ötesinde. Kingpin'in gitmesine izin vermedim kesinlikle. <laughs> Evet, Kingpin'i dövdüğümüze göre arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde Castle Blackburn'u öldüreceğiz. Çok para harcıyorum ya her bölümde. Bari 1000 para verseydin. 850 elmas alıyor benden. Bir de 500 tane para veriyor ya. Görüyorsunuz. Görmüyorsunuz. Raider, Pillager ve Kingpin. Banditlerin liderini de öldürdüğümüze göre bir dahaki bölümde Kingdom Rush'ı sonlandırıyoruz maalesef. Hepinizin sesini açıyorum.
Prepare for glory.
Prepare for glory dedi.
Swift like the wind.
Swift like wind. Nasıl okunuyorsa bilmiyorum.
It's hammer time.
It's hammer time dedi. Çekiç zamanı.
Weapons ready!
Weapons ready dedi. Silahlar hazır.
Hocus pocus.
Ukas bukas mı dedi, anlamadım ama ne diyorsun oğlum sen?
Let
Seni okuyamam.
Bow to the king!
Ben de.
Winter is coming.
Evet, winter is coming dedi.
Valhalla awaits! My blades are thirsty!
My blades are sondakini okuyamam.
For Midgard!
Ney?
For Midgard!
Tonwin God mı? Ne diyorsun oğlum?
My blades are thirsty!
This. Evet. Nuts and bolts. Is he dead yet? Ve this is the end. Arachnophobia. Orcs must die. Lumberjack. I am the law. Don't feed the troll. Hell O. Super Mushroom. Game of Thrones. Bir dahaki bölümde.